Tarafta.
Qani, qani, qani.
Ne ekan berindi?
Hasan Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Güneş çok kötü vuruyor.
Sıcaktan bunalmış durumdasınız.
Kameraya bakamıyorum.
Tercüme etmek birazcık problem oluyor galiba.
Evet.
Doğru. Doğru. Burada.
Yerdan turib tushmay shunday.
Burada. Burada.
Bu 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 tez tez. Bu yerda nima ekan?
Burada.
Bilmayman, yo'q,
<laughs> Seni çekmeyi mi unutmuşum Hasan Bey?
Güneş yakıyor.
Hasan Bey kusura bakmayın. <laughs> Kusura bakmayın. Gidemiz. Gidemiz.
Kelinglar buyog'ga.
Gidemiz.
Hang.
Seslenemiyoruz galiba. Gidemiz.
Öbür grup daha güzel.
Doğru. Keşke ağlasaydık babamın işleri. <laughs> Buradan buyurun. Buyurun, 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 buyurun. Buyurun. Evet, tamam, daha kalmadı galiba, kalanını da artık yapacak bir şey yok. Evet.
Çimlere bak.
Öyle bir şey yazmıyor ha burada.
Bu Sultan Ahmet mi bu?
Sultan Sultan Ahmet mi?
Şehzadebaşı.
Şeh, burası Şehzadebaşı.
Ha var Şehzadebaşı.
Fatih Şehzadebaşı.
Sultan Ahmet Nikkayı. Nerede?
Gideceğiz. Oraya da gideceğiz.
Küçük. Namaz kılacak kadar küçük bir yer var. Yanında kimse şey yapmamış. Evet. Geliniz.
Burası ne?
Fotosessiya bo'lib yotibdi.
Sultan Süleyman gelenden geldi altına yüz beşinci yüzyıl.
Namaza şöyle.
Bu ne bu? Evet. Atam Sultan Süleyman'ın mevzusunu anlatacağım lütfen. Hocam Usta. Evet. Hocam Usta.
Yo'q, bu tushuntirajak sizlarni kutib turibdi, bir yaxshi gap aytacakman dedi.
Buyurun. Buyurun. İnce bir şey düşündüreceğim. Bir mevzuyu düşündüreceğim. Kıymetli atam, kıymetli atam Sultan Süleyman her cuma günleri atıyla buraya gelirmiş. Atında bu taşla atınla burada inermiş. Buradan indikten sonra gelir buradan şu kapıdan, bu kapıdan şuradan içeri girer.
Şu üst katta sadece ona aittir bu mescit. Orada cuma günleri namazını kılarmış. Ondan başkası burada giriş yapamazmış.
Kichkinagina yer ekan bu.
Cuma günleri buraya gelirmiş.
Jamoat bilan qilganmi?
Buradaki.
Jamoa bilan.
Jamoa bilan qilganmi?
To'g'ri, bolalari bilan.
Tabii tabii cemaat. Tabii.
O'zi imom bo'lganmi?
Yok, özü değil. İmam başka imam. O kendisi orada yukarıda kılarmış özü.
Keyin qo'yilgan.
Şimdi şu minaredeki görmüş olduğunuz sütunlarda Sultan Süleyman'ın gözyaşlarını, kop yığılmış, Mehmet öldüğünde kop yığılmış, onun gözyaşlarını o minaredeki sütunlara işlemişler. Onlar onun gözyaşlarını simgeliyor. Buyurun.
Bachishma
Bu onlar hepsi.
Eng yaxshi bolasi.
Evet. Bunların hepsi değişmiş.
No?
Kovanlar. İşte o dört yüz yıl sonrasına yazdığı mektup
Nega?
Ha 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 ha.
bunlardan duruyor.
Ko'rmadim. Shuni olib ko'ring,
Bunlardan da duruyor.
Shundan keyingi maktubdan keyingi restavratsiya
tushunasiz shularni.
Tabii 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 tabii.
qilinganmi?
Endi kinoni ko'rmaguncha buni tushunmaysiz.
Mektupta demiş ki şimdi hazır mühendislere
Sulton Sulaymon kim, Mehmet kim,
Ha, ha.
söylemiş.
Mustafa kim?
Demiş şişenin içerisine koymuş.
Частично ko'rganman. Ko'rsangiz tushunasiz.
Topil, topildimi shu, bormi? Bormi?
Topkapı Müzesi'nde o yazdığı şey.
Bormi? Ha.
Evet.
Herkes yaptı.
Yana bir muzeyda deydi, Topkapı degan
Onu o yazdığı mektubu Topkapı Müzesi'ne, sarayına.
sarayni
Topkapı Sarayı'nda müzeye koymuşlar.
Danash hamin mayda, chiqmaysiz, danash anaminda. Topkapı bu müze mi?
Evet, Topkapı Sarayı.
Aziz Bey, Aziz Bey, ichkarida bizani qo'ymaymi?
Sultanahmet, evet. Gelin, buradan gireceğiz içeriye. Şimdi mescidin içini görmek ister misiniz? İsterseniz buradan başörtü alacaksınız. Başörtü. Roma, Romalı alacaksınız.
Girmek gerek içine çeksen.
Yaxshi, giramiz yaxshi. Yok, istemiyorlar.
Heh, tamam.
Hozir vaqt yo'q menga, kerak yo'q.
He, o vaktimiz zaten biraz kısıtlı.
Ha.
Hmm, çok ısı.
Yani yakışmıyor dediğiniz ama böyle istediler.
Hmm.